Evet arkadaşlar, bugün sizlere Clash of Clans'ı göstereceğim. Şu an bu videoyu çekiyorum. Bunu oynamak için çekiyorum. Bunu nasıl yüklenir şimdi göstereceğim. Belki herkes biliyordur ama şimdi sürüm yetmeyenler de var. APK falan yapıyor ama en kolay yönden onlar tabii ki indiremeyecekler. APK yapanlar, sürümü yetmeyenler indiremeyecekler. En kolay yönden Google Play'e geliyoruz. Geldik Google Play'e. Şimdi buraya şey yazıyoruz. Böyle Clans yazıyoruz. Ve çıkan şu. Bu en baştaki oyun. Yani şu buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tıklandı. Oyunun giriş bölümü burada. Hayday falan varmış. Ben yükledim tabii ki de. Buradan aç diyelim. Tıkladım. Gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor. Çok güzel oyun aslında. Adımı yazacağım tabii ki de alta. Açıklamalar bölümüne. Eğer mobilden devam etmek istediğim, yani devam, ne bileyim bir oyun istiyorsunuzdur. Ne bileyim ya. Bilmiyorum işte ne oyun istiyorsanız mobilden yazın. Ama yani FIFA 16 hariç, çünkü indiremem. Sürümüm yetmiyor. Yetmiyor arkadaşlar. O yüzden indiremiyorum. Bir savaşa gidelim diyecektim. Gidemiyoruz. Şu hayrete bakar mısın? Bas bas. Lan nereye gidiyorum böyle? Orada bas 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 bas. Oo, kaçtık ya. Evet, bitti. Gördüğünüz gibi saldırıya geliyoruz. Burada Goblin karakolu varmış. Karakoluna saldıralım. Sonra şu şey yaparız. Artık bunları öldürelim hele. Hadi. Oh be, adam canı azalmış Allah. Dalın siz oraya, dalın. Vurdular. Gördüğünüz gibi goblinlerin karakolunu saldırdık. Böyle de öldürdük.
Eve dönüyoruz şu an. Şimdi bu alanı genişletmek lazım. Gördüğünüz gibi çalı çöpü falan her şeyi alacaksın. Bazı adamlarda da şu belediye binasını götürüyorlar. Dur bak. Belediye binasını ta buraya koyuyorlar. Adam görmüyor. Abicim adam görmüyor diye illa sen oraya mı yerleştireceksin? Ondan sonra işte adam geliyor, vuruyor, bakıyor. Aha burada. Diyor bunu da alayım. Onu da alıyor. Ondan sonra aa bak belediye binamı bulmuşlar. Tabii bulurlar abicim. Bu kadar saçmalık olmaz yani. Şimdi bir daha adam dolduralım. Bir bu, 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 bir bu. Bir tane. Şimdi birliklerimiz dolu. Bir gidelim. Kayalık Hisar'a gidelim arkadaşlar. Bir de orayı çökertelim. De nasıl? Evet, gördüğünüz gibi bu Kayalık Hisar'ı da çökertiyoruz. Madem siz bizim ülkeye yakınsınız, ölmeye de mahkumsunuz abiciğim. Bu kadar basit. Yani sen hayırdır? Sen büyük topsun, daha kafayı alamamışsın. Baş ağrını alamamışsın, gelmişsin. Niye beni buldun ha? Oo. Oo, nasıl oldu ya? Adamlar da güzel oldu ha. İyi vurduk. Şu an %100 hasarı da koyduk. Eve dönelim. Bize zaten elmas bal anasını satayım. Ah, buna 500 koy. Bak şimdi. 9, 8, bir tane elmas artacak. %100. Artmadı. Niye artmadı? Neyse bırak ya. Aa, burada zaten 5 tane. Ödülünü iste dersin. Alırsın kardeşim. 4 seviye olduk zaten. Biraz daha adam yapalım. Şundan 20 tane yapalım öyle. Yavaş. Bir tık tam. Yürü şimdi. Goblin eldiveni miydi? Neydi lan orası? Eldiveniymiş. Şimdi Bir on oraya, bir bom, bir on buraya. Kardeşim bizde zihin bitmez. Yalnız o içeri girdiğinde bu bizimkiler, dıştakiler, o evi dövenler kesin. Bomba vardır ya. Bak abi ben ne dedim, bomba vardır. Bu goblinler çok kötü birileri ya. Bir tane böyle bir bölüm var. Yemin ederim. Aha. Bomba lan. Lan her yere bomba mı düşüyorsunuz? Pezevenkler, biraz da biz alalım yani. Doğru değil mi? Ganimet bizim oldu. Ha ha ha. Alırsınız siz. Ha ha. Şimdi paramız doldu taştı. Efsaneler doldu taştı. 750 yükselt. Onda bitir. Denen denen. Oha. Bu abi iyice düştü. Neyse dur öyle. Aa, 2 artmış. Bunları da al. Al lan. Al bunu da. Bunu da al. Tamam. 4000 yaparsak şu belediye binasını geliştireceğiz. Şimdi tabii de 15 dakika yani 14 dakika falan video çekeceğiz tabii de. O yüzden tadını çıkaralım. Şöyle adamları yükseltelim. Allah belanı. Çok da güzel oldu. Çok da iyi oldu. Saldıra geç. Toplu mu? Toplu hücum. 11 kişiyle gireceğim ama. Savaşı bitir abi. Nereye giriyorsun yani? Öyle destan yazmaya girmiyorsun herhalde. Şuradan eşleşme bul. Online bu oyun. Tabii ki de arkadaşlar online. Yani küfür edeceğim olmayacak yani. İleri demedik gittik savaşı bitir dedik. Boşu boşuna şey oluyoruz ya. Eşleşme bul. Hadi hadi. Süz biri gelsin. Tamam ulan iyi. Ah ona gidin ona gidin ona gidin. Vur onu vur onu vur vur vur. Döv onu döv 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 döv. Hadi hadi. Evet bitti. Neyse arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir.